Merhaba Kanal Avrupa izleyicileri. Bu haftaki yayınımızı Dortmund Beyaz Saray'dan gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Sivaslar Gecesi'ndeyiz. Bugünkü sanatçılarımız Yurtseven Kardeşler, Boys Anilar, Mustafa Karagöz ve diğer ismi aklıma şu anda gelmeyen sanatçılarımız var. Kameraman arkadaşım Mustafa Öztürk'le bakalım sizlere nasıl görüntüler izlettirecek. Şu anda Boys Anilar'la beraberiz. Hepimiz Sivaslıyız çünkü Sivaslı Gecesi. Ben fazla lafı uzatmadan hemen Tugay'a döneyim.
Evet, iyi akşamlar diliyoruz tüm Kanal Avrupa izleyicilerine. Sevgiler, saygılar. Bugün çok güzel bir gecede biz de sahne aldık. Diğer arkadaşlarımızla birlikte Sivaslılar Gecesi, ASİP Yönetim Kurulu'nun düzenlemiş olduğu bu gecede gerçekten sahne almak çok mutluluk ve gurur verici bir olaydı. Buradan bütün Sivaslılara selamlar ve sevgiler. Ayrıca sadece Sivaslılar değil, tüm Kanal Avrupa izleyicileri ve tüm Türkiye'ye, tüm Avrupa'ya selamlar.
Teşekkürler. Tugay, bu sizin programlar nasıl gidiyor? Düğünler olsun veya diğer gelişmeler. Benim duyumlarıma göre sizi sevenler daha fazla sizi görmek istiyorlar ama pek ortada olmadığınızdan çok şikayetçiler. Ne dersiniz bu konuda?
Doğru. Aslında biz çok ortadayız da <laughs> televizyonlarda yer alma imkanımız bugünlerde zor oluyor. Çünkü İstanbul'a gidip gelme imkanımız yok. Kısıtlı, zamanımız kısıtlı. Hafta sonları sürekli programlardayız, düğünlerdeyiz, konserlerdeyiz. Ve bizi davet eden televizyonlar da programlar da sağ olsunlar hep hafta sonuna davet ediyorlar. Cuma, cumartesi. Onlar da bizim zaten iş yaptığımız günler olduğu için gidemiyoruz. Ama onun dışında buradaki özellikle Avrupa'da yaşayan tüm izleyicilerimizin, sevenlerimizin hem düğünlerinde hem müziğe ihtiyaç duyduğu her ortamda, her platformda zaten onlarla birlikte oluyoruz. Mesela dün yine güzel bir düğünde sahne aldık. Bugün yine Sivaslar Gecesi'ndeydik. Aslında bizi onlar görmek istedikten sonra zaten bir telefonla ulaşabiliyorlar.
Bir de şunu sorayım, bu sizin beste işleriniz falan, bu besteler hakkında bilgi verir misiniz? Kimlere veriyorsunuz yoksa sadece kendiniz için mi beste üretiyorsunuz?
Çok güzel bir soru. Abi öncelikle bu soruyu sorduğun için ben sana <laughs> teşekkür ediyorum. Bizim Şarkımız isimli bu son eserimiz biliyorsunuz birazcık ayıptır söylemesi <laughs> diyelim.
Evet.
Gündeme çok geldi, sevildi. Hemen akabinde arkasından Ferhat Göçer beyefendi aradı bizi. Şarkıyı beğendiğini söyledi. Onunla anlaşmamızı yaptık. Ona verdik. Şimdi yeni albümünde o okuyacak. Bundan birkaç gün önce yine güzel bir gelişme oldu. Baha kardeşimiz Türkiye'den yine o da talip oldu esere. Onunla da anlaştık. O da inşallah yeni albümünde okuyacak.
Onun dışında isteyen sanatçılarımız var aslında ama nasip olmadı. Çünkü bir eseri çok da herkese verdiğiniz zaman ya da o eserin hakkını veremeyeceğini düşündüğünüz bir insana verdiğiniz zaman eser güme de gidebilir. Biz bu eserin, çok haklısınız, eserin hakkını verebileceğini düşündüğümüz sanatçı arkadaşlarımıza verdik.
Anlamı kalmaz.
Ama tabii ki başka isteyenler de olursa oturur konuşuruz, anlaşabilirsek neden olmasın.
Tugay, son sözlerini almadan önce Bir Düş Bir Öykü programı izleyen izleyicilerimize ne demek istersin?
Program çok güzel. Ben vakit buldukça gerçekten izliyorum. Diğer programlardan farkı çok doğal, otantik olması ve sizin de o güzel yorumlarınız gerçekten insanların o doğal hallerini gündeme getirmeniz. Biliyorsunuz bugünlerde sanatçılar genelde sansasyon, işte televole, paparazilerle gündeme geliyor. Ama sizin öyle bir kaygınız yok. Gayet sanatçıların kendi öz hallerini, kendi doğal hallerini yansıttığınız için ben size çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Kanal Avrupa'ya teşekkür ediyorum. Ve Kanal Avrupa izleyicilerine teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı, sevgilerimizi Boys Anilar adına ben Tugay olarak gönderiyorum. İnşallah başka bir programda yine canlı yayında sizlerle görüşmek üzere.
İnşallah.
Selamlarımızı herkese gönderiyoruz.
Yalnız Kanal Avrupa'ya ben canlı yayın yapmadan çıkmak yok. İlk olarak bana çıkacaksın.
Eyvah, öyle bir söz var arkadaşlar. Ne yapalım? Okey verelim mi? İnşallah. İnşallah vaktimiz olursa söz diyelim.
Şimdi burada bir de dayanışma yapmamız lazım yani. Hemşericilik olarak biraz da özelliğimiz olsun değil mi yani?
Tabii haklısınız. Gerçekten vakit bulduğumuz anda iki elimiz kanda da olsa gelmeye çalışacağız. Allah'ın izniyle diyelim.
İnşallah. Teşekkür ederim Tugay.
Biraz önce hemşericilik falan söyledin ya.
Biz teşekkür ederiz.
O zaman ben Tano'yla beraber gelmeyeyim mi senin programa? Yani ben Erzincan'da bu Zonguldak.
Olur mu? <laughs> Olur mu?
Ya sen Sivas, o da Sivas.
Bütün Türkiye hemşerimiz ama ne de olsa
Ama gönlümüz tabii ki bugün Sivaslar Gecesi gerçekten çok güzel bir program. Aynı zamanda sizin programınız zaten mükemmel. Söyleyecek bir söz yok. Tabii ki yani Boysanlar bütün, Türkiye bir bütün. Her zaman her şekilde nasip olursa inşallah dedik. Sizin programınızda yer almaya çalışacağız. Bizi seven herkese selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Bugün de bizi burada zaten yalnız bırakmadılar. Zaten hiçbir yerde de yalnız bırakmıyorlar. İnşallah yine beraber olacağız. Saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
inşallah size teşekkür ederim. Ben şöyle şu genç adamı bir yanıma alayım. Bu küçük Tugay. Onu da tanıtalım. Kanal Avrupa'ya ne demek istersin canım?
Kanal Avrupa'yı ve bu abiyi hepiniz izleyin.
Evet.